Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale oynuyoruz. Kupa kasacağız. Çok gergin bir oyun bildiğiniz üzere. Ee, kardeşimi dövüyordum daha demin. O kadar gerildim. Ama ben de dedim niye video çekmiyorum. Küfürsüz bir video çekeyim arkadaşlar. Ee, en azından izlensin, uzun süredir video çekmiyorum. Şöyle ilk hamlemizle başlayalım. Cellat attı. Küfür yok, küfür yok, tamam. Arkadan şeyle çıkabiliriz arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey yaparsak gayet iyi olabilir. Dart oğlum, dart o gayet iyi. Evet. Kaleye vurmazsan evet. Dart gitsene adam oğlum. Mal mısın sen amına? Neyse. Arkadaşlar bu şekilde Hokvara biraz can vurursa ona. Öldür oğlum. Bravosun sen. Bravosun sen. Bravosun sen. Dur artık büyücü ya. Ağzına sıçayım şimdi senin. Ay yenileceğiz büyücü ya. Lan iskeletleri öldürmesene. Allah Allah ya. İskeletlerde ne var kanki? Adamlar kaleye aldı ya. Tövbe estağfurullah. İskeletlere za- zaafı var ya şeyin. Dart oyna bu oyunu oğlum. Dart oyna bu oyunu. Oo, bu maçta yenilirsem çok sinirleneceğim arkadaşlar. Sırf bu maçta küfür yok arkadaşlar. Birazcık küfürleri erteleyelim. Büyücü oynamazsan orada senin var ya. Neyse küfür yok. Dart doğ artık. Dart dart dart. Hayır bu, bu olamaz işte bak bu çok kötü oldu arkadaşlar. Kaleye vurduğu anda atarsak büyücü. Hayır. Ben senin ben kafanız. Yapacağın işin.
Bu adamda cellat var.
Cellat olur abim ya, Allah Allah.
Royal taktikler mi oynuyor?
Cellatlık bir şey yok. Aynen. Arkadaşlar cellatı royal taktiklerden almış bu arada. Hiç yapmayın yani. Tam ben de onun kalesini aldım, gayet iyi. Tamam, şeyi de boşa kullandı arkadaşlar. Şu şekilde onu da savunursam daha fazla hasar yemek adına. Cellat attı, çok kötü oldu bu. Tamam. Gayet iyi savunduk en azından. Büyücü de oluşum. Hadi büyücü, hadi büyücü. Sana sığındım büyücü, hadi büyücü.
Allah'ım sametle ve melit verem yönet verem yakın okufenat. Allah'ım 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 Allah'ım.
Atıyorsun at.
Allah'ım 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 Allah'ım. Saniye bit artık. Saniye. Saniye. Vurun oğlum, vurun oğlum, vurun oğlum, vurun oğlum, vurun oğlum. Olmaz o, olmaz o. Olmaz o, olmaz o, olmaz o. Kalenin bir canı kalmış, olmaz o. Habire kupa kaybediyoruz. Sinir krizi geçireceğim ya. Ömer susar mısın? Lan ne yapıyorsun? Niye dua okuyorsun?
Dua değil ki.
Hatim mi indireceksin ya? Burada bir iş yaptım sen, sen de biliyorsun. Yok abi, gıcıklığını yapıyor. Hadi ne yapacaksınız şimdi? Oyna oğlum artık, oyna oyna ya. Kafanda problem mi var ya Dart? Dart oyna oyna büyü oyna büyü. Dön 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 dön. Acilen biz de ona o hasarı vermemiz lazım. Ömer susar mısın? Videodayım ya. Allah Allah. Bir işle meşgul oldun biliyorsun, bile bile yapıyorsun ya. Oo, arkadaşlar şu şekilde. Dart Goblin'e gerek duymadım. Ya iskelet ordusuyla duracak ya da farklı bir şeyle. Gördüğünüz üzere. Top attı. Çok kötü bir tercih. Gayet iyi. Buradan daha Dart Goblin'e topu indirirsek. Evet güzel. Bu güzel oldu. Bir büyücü dön. Büyücü de dön. Ya ben anlamıyorum. Bu büyücü bilerek mi yapıyor ya? Anasız. Hadi büyücü. Hadi büyücü. Lan bir kere vuraydın lan. Lan bir kere vuraydın lan. İskelet ordusuyla acilen. Tamam. Şu an aynıyız arkadaşlar. İksirini harcamadı. Gayet iyi. Şimdi ona hata çıkacak. Evet, bu bizim için kötü oldu çünkü savunamayacağız onu arkadaşlar. Dart sana sığındım Dart. Sana sığındım Dart. Sana sığındım oğlum. Sana sığındım oğlum. Savunduk mu? Lütfen savunalım. Ah biraz zararsız. Konuşmayı unutuyorum arkadaşlar ara sıra. Gayet iyi. Oyna oğlum. Alalım o kuleyi oğlum. Alalım o kuleyi oğlum. Alalım o kuleyi oğlum. Üü, azıcık koş, azıcık koş, azıcık koş Allah'ın belası be. Azıcık koşsan öleceksin sanki. Azıcık koşsan öleceksin sanki.
Neyse, o kaleyi verdik arkadaşlar. Saniyemiz bitmek üzere. Yenildik. Güzel, güzel, güzel.